Dostlar merhabalar. Bu videoda 15 Şubat Perşembe günü oynanacak Avrupa maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bugünün ideal kombinesi katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak bu ideal kombineyi kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıyeten Avrupa kuponu da paylaşıldı arkadaşlar. Avrupa kuponu da arkadaşlar Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihleri gidilen bölümdür sevgili dostlar. Orada genellikle 1.40, 1.50, 1.60 bantlar orasında oran paylaşımları yapılıyor arkadaşlar. Bugünkü en ideal tercihli kupon paylaşımı da arkadaşlar 1.45 oranı bulunuyor. Toplam 1.45 oranı. Fakat diğer tarafta YouTube Topluluk Odası bölümünde arkadaşlar 2.10 oranlı ideal kombine paylaşımı yapıldı sevgili dostlar. Orada Türkiye sitesine göre paylaşım yapılıyor arkadaşlar. YouTube Topluluk Odası bölümünde Türkiye sitelerine göre paylaşım yapılıyor. Bugünkü ideal kombinenin 2.10 oranı bulunuyor sevgili dostlar. Loca üyelerine ayrıyetten Avrupa sitelerinden değerlendiren için en ideal, en sağlam tercihlere gidilen bölüm. Dediğim gibi orada en ideal, en sağlam tercihlere gidilip o şekilde 1.40, 1.50, 1.60 bantlarında kupon paylaşımları da yapılıyor orada sevgili dostlar. Loca üyeleri tüm paylaşımları görebilir arkadaşlar. Arasındaki fark şudur. Loca üyeleri hem Avrupa tercihlerini hem Türkiye tercihlerini görebiliyor arkadaşlar. Hangi tercihler ne paylaşılmış bunların hepsini aynı YouTube kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorlar. YouTube Topluluk Odası üyeleri de arkadaşlar sadece Türkiye'deki paylaşımları görebiliyor. Yani Türkiye'deki hangi ideal kombini paylaşımlarını görebiliyorlar sevgili dostlar. Loca üyelerine yani Avrupa en ideal tercihli kuponu YouTube Topluluk Odası üyeleri göremiyor arkadaşlar. Sizler de hangi bölüme üyelik oluşturmak isterseniz oraya oluşturup kanalın topluluk sekmesinden bu paylaşımları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkesin de görmek isterseniz loca bölümüne üyelik oluşturun. Zaten günlüğü loca bölümünün arkadaşlar 20 TL'ye denk geliyor. YouTube Topluluk Odası bölümünde günlüğü 8 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Bunlar komedi gibi rakamlar. Bakın kafanıza göre nereye üye olmak isterseniz oraya üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, maçlara geçiyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz sevgili dostlar. Evet, temsilcimiz Galatasaray'ın maçı var arkadaşlar. Galatasaray'la Sparta Prag karşı karşıya geliyor. Bu maça da hemen göz atacağız şimdi sevgili dostlar. Kendi evinde oynayacak temsilcimiz Galatasaray'ın maçı var. Evet dostlar, kanalda bir anket yapmıştım. Galatasaray Sparta Prag maçına iddaa oynasınız, tercihiniz ne olurdu diye. Sizler de şu an ekranda görüyorsunuz. Yaklaşık şu an için 370 oy kullanıldı. Daha maça arkadaşlar ben bu videoyu çekerken 1,5 gün var. Bakın 1,5 gün var. Ortalama bir 700 kişiyi geçer buraya oy kullananlar. Çünkü Bayer Leverkusen Bayern Münih maçına yaklaşık 750-800 kişiye oy kullanmıştı.
Bunda da daha da artacaktır. Oylarınız burada arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz. Galatasaray kazanır maç sonu 1 %53'te. İki takım da gol atar. Yani KG var %29. İşte Prag kazanır %10. Az gol olur 2.5 alt %8. Daha çok taraf, hatta 50 ile %30 desek %80'lik taraf, hatta şöyle Galatasaray kazanır. Yani iki takım da gol atar tercihlerine daha yönelenler çok olmuş. Yani Galatasaray kazanırla iki takım gol atar tercihlerini kullananlar daha çok olmuş arkadaşlar. Prag kazanırla az gol olur tercihlerini değerlendirenler yok gibi görünüyor şu an için bu maçta arkadaşlar. Bu maçı zaten şimdi konuşacağız sevgili dostlar. Hatta hemen geçmişken başlayalım arkadaşlar. Bu arada sizler de bu ankete arkadaşlar herkes oy atabilir. Altına yorum da yazabilirsiniz. Herkese açık olarak bir anket zaten bu. Kanalın topluluk sekmesine girerek arkadaşlar buradan oyunuzu atabilirsiniz. Yorumda yazmak isterseniz yorumda yazabilirsiniz. Maçta beklentilerinizi belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Galatasaray Sparta Prag UEFA Avrupa Ligi karşılaşması arkadaşlar. Evet, İstanbul'da oynanacak bir maç. Güzel, keyifli geçmesini beklediğim maçlardan biri. Peki şöyle bir şey yapacağız bu maçta arkadaşlar. Yani sorulan sorular çok olabilir maçta. Yani şimdi Galatasaray tabii ki nasıl oynayacağını biliyoruz değil mi? Yani baskılı, taraftarın önünde baskılı oynayacak falan filan. Peki Sparta Prag buraya bir puan için gelir mi? Yani oyunu soğutmak ister mi? Ne bileyim, yerlere yatar mı, kalkmaz mı? Hani genelde böyle oluyor. Böyle takımlar çok hatırlayın mesela. Daha önceden diğer bir temsilcimiz vardı. Dinamo Kiev gelmişti arkadaşlar İstanbul'da, hatırlayın Fenerbahçe maçına. Yerden kalkmamıştı mesela Dinamo Kiev o maçta. Hani böyle takımlar var, bazı takımlar bizim böyle İstanbul takımlarımıza geldiler mi böyle yere yatıyorlar, kalkmıyorlar kardeşim. Hani maçı böyle beraberliğe bitirelim bilmem ne falan yapan takımlar oluyor. Şimdi yani bu maç öyle bir maç olabilir mi? Önceki sorum bu. İkinci sorum şu. Galatasaray zaten evinde gol bulur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne yapar ne eder gol bulabilir. Fakat şimdi iddaa açısından ne değerlendirilebilir? O tercihte tabii ki oran moran yok yani. Yok Galatasaray gol atar falan filan. Peki maç sonuna gidilir mi arkadaşlar Galatasaray kazanır? Bence şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray zaten evinde ilk yarım saatte boğucu bir futbol oynuyor. Yani inanılmaz önde pres, rakibi bunaltan bir baskıyla oyunu oynuyor arkadaşlar. Kopenhag maçını hatırlayalım. İstanbul'da da oynanmıştı o maç. Galatasaray yoğun baskı altında rakibi bunalttı, bunalttı, bunalttı. Fakat bak çok önemli pozisyonu atamadı arkadaşlar. Futbolun da ana temel kurallarından birisi nedir? Atamayana atarlardır.
Hiç unutmam, o maçı da izliyorduk canlı falan. Çok geliyor Galatasaray. İşte herkes gol bekliyor. Yalnız dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Canlıda tabii yani arkadaşlar. Şimdi maç önü tahminleri her zaman genellikle zordur sevgili dostlar. Maç önü beklentileri falan filan analizler yapılır. Bir tahmin yapılır yani. Gelir gelmez. Bu kadar basit bir şey yani. Herkesin kendine göre analizi vardır. Analiz yaparsınız. Tahmin sunarsınız. Kazanır veya kaybeder. Artık o sahadaki eşeklere kalmış. Yani adam penaltıyı kaçırıyorsa, o gol senin ihtiyacına yarıyorsa, adam penaltı atamıyorsa, boş kaleye gidip direğe vuruyorsa geçmiş olsun. Burada da işte şans faktörü devreye giriyor. O yüzden yani burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Dediğim gibi Galatasaray çok ilk yarım saat baskı altına kuracak. Kopenhag'da işte o maçta arkadaşlar ne yapmıştı? Gelip atmıştı. Yani gelip atabilir demiştim canlıda. Hatta tak geldiler attılar golü. Sonra ne oldu? Galatasaray yine yüklendi. Kopenhag bir de attı, 2-0 oldu. Maç 2-0'dan 2-2'ye geldi arkadaşlar ikinci yarı Galatasaray maçı. Şimdi burada da arkadaşlar iddaa açısından şöyle söyleyeyim. Maç oran şöyle vermişler. Ya maç sonu bir hani mi değerlendirirsin, gollere mi gidersin diye. Arkadaşlar ben dediğim gibi Galatasaray'ın çok baskılı oynanacağından dolayı gol de gecikirse arkadaşlar Sparta Prag'ın bulacağı geçiş oyunundan bir tane atacağı gol arkadaşlar. Sparta Prag'dan bir gol bekliyorum. Maçın biri biri var gibi geliyor bana. Tabii ki temsilcimiz Galatasaray kazansın 2-1, 3-1. Fakat burada ne oynarsam diye baktığım zaman maç sonu 1 işte 1.50 oran açmışlar. Deplasmanın atacağı tek gole de 1.40 oran açmışlar arkadaşlar. Bakın deplasmanın atacağı tek gole 1.40. Ha, isteyen tabii ki KG'ye de gidebilir sevgili dostlar. Yani KG burada 1.60'larda oranı var, karşılıklı gol var. Sevgili dostlar bu maça isterseniz bu şekilde gidin. Değerlendirecekler varsa bu karşılaşmayı. Yani ben dediğim gibi bu sebeplerden kaynaklı arkadaşlar maç sonu bir tercihine gitmem bu maçta. Değerlendirecek olsam, oynayacak olsam maçı. Deplasman atacağı tek gole giderim. Maçın dediğim gibi 1-1 var gibi ama tabii ki temsilcimiz Galatasaray 2-1, 3-1 burada kazansın. Kazanmasını isterim tabii ki de. Kazansın sevgili dostlar. Ama iddaa oynarsam deplasman atacağı tek golü oynarım arkadaşlar 1.40 orandan ya da korner tercihine giderim arkadaşlar. Hiç maça bulaşmam. Ne bunlar ne yapıyorsa yapsın falan filan derim. 8.5 üst korner açmışlar. Özellikle Wilfried Zaha oynadığı zaman Galatasaray'da arkadaşlar şöyle bir şey var. Çok çizgi tarafından korner çizgisine doğru inmiyor kanatta. Yani ne yapıyor? Gidiyor içeri çekiyor, şut atıyor. Gidiyor içeri çekiyor, şut atıyor. Ama Barış Alper oynadığı zaman arkadaşlar dikkat edin. Çok çizgi iniyor. Oradan çok korner alıyor arkadaşlar. Mesela çok çizgi iniyor böyle ceza sahası içine. Oradan bayağı korner alıyor. Son lig maçını hatırlayın ya. Başakşehir maçında.
Korner yoktu arkadaşlar. Son kaç 10 dakikada 4-5 korner çıktı maçta arkadaşlar. Alıyor topu, yürü lan diyorum çizgiye doğru. Alıyor Barış Alper topu. Yürü lan diyorum çizgiye. Adam çizgiye doğru sürüyor sürüyor. Orta açıyor, adama çarpıyor, korner. Kaç tane korner oldu ya? 10 dakikada 5 korner geldi arkadaşlar maçta. Son 10 dakikada kaç korner vardı? Dakika 85'te falan. 6 korner mi ne vardı maçta arkadaşlar? 6 mı 5 mi öyle bir şey. 6 korner mi ne vardı? 5'ti galiba. Bir de artı 8 uzatma geldi maçta. 10 dakikada 5 korner oldu maçta. Toplamda 10 korner mi ne çıktı yani o maçta. Yani bakın kadroda Barış Alper falan oynuyorsa maç öncesi arkadaşlar korner değerlendirecekler. İsteyenler değerlendirebilirler. Kanatları da çünkü çizgiye inen bir oyuncu sevgili dostlar. Dediğim gibi benim tahminlerim bu şekilde. Ya korner tercihine giderim arkadaşlar bu karşılaşmada ben. Ya da deplasman atacak tek gol tercihine giderim. İddaa açısında hani çünkü bu tercihler adam akıllı yani en azından oynanabilir oran olduğu için. Onun dışında Galatasaray'dan skor beklentim 2-1 3-1 ayarında bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Sizlerin de maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, geçiyoruz buradan bir diğer karşılaşmaya. Feyenoord'la Roma karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Feyenoord da güzel bir grup aşamaları geçirmişti arkadaşlar. Şimdi Roma ligde bir ara kötü gitti. Yeni hoca yaptılar. Yani yeni hoca getirdiler. Yeni hoca getirdikten sonra Roma bir çıkışa geçti. Son oynamış olduğu Inter maçı da gollüydü yani. 1-0 geriye düştüler. Lig maçıydı o. 2-1 çevirdiler maçı. Öne geçtiler. Sonra 2-2 oldu. Yok. Sonra en sonunda ne oldu? 4-2 kaybettiler maçı. Yani burada arkadaşlar yeni hocasıyla birlikte ofansif pozitif futbol oynayan bir Roma takımı var. Feyenoord takım burada gol bulacaktır diye düşünüyorum. Kendi evinde Roma'dan da karşılık gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. KG var 1.60 patlarında güzel bir oran açmışlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Young Boys'la Sporting Lisbon karşı karşıya geliyor. Evet, Sporting Lisbon zaten Portekiz Ligi'ni şu an alt üst etti arkadaşlar. Hala kazanıyorlar. Kendi evinde en son oynamış oldukları maçta yine 5 attılar yanılmıyorsam. Müthiş formda giden bir takım arkadaşlar. Şimdi Young Boys'la kendi evinde zaten Young Boys ne yapacak? Burada mutlaka gol bulması gereken bir takım sevgili dostlar. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Young Boys'ta ve Sporting Lisbon her iki takım da Avrupa'da oynamış olduğu grup maçlarında her maçta gol atmışlar arkadaşlar. Her iki takım da grup maçlarında hepsinde gol bulmuş sevgili dostlar. Bu maçta da zaten ben gollü bir maç bekliyorum. Her iki takımdan da goller bekliyorum burada. Sporting Lisbon zaten hücum gücü çok kuvvetli bir takım arkadaşlar. Her an gol atabilecek bir takım. O yüzden zaten ona bir gol yazdım ben. Young Boys da evinde zaten burada mutlaka kazanmak için gol bulması gerekecek arkadaşlar. KG var. Benim ideal tercihim bu karşılaşmada sevgili dostlar. Yaklaşık olarak 1.45 bantlarında oran geziniyor şu an için sevgili dostlar. Evet, devam ediyoruz.
Son maç, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Günün ideal kombinesini katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak görebilirsiniz arkadaşlar. 2.10 oranı bulunuyor. Bu ideal kombinenin katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de Avrupa sitesinden değerlendirme için en ideal, en sağlam tercihleri gidilen bölüm var arkadaşlar. Orası dediğim gibi Avrupa'dan değerlendirenler için varsa. Orada da arkadaşlar loca bölümüne üyelik oluşturarak o tercihleri görebilirsiniz sevgili dostlar. Orası Avrupa en ideal tercihleri diye geçiyor. Loca üyeleri tüm paylaşımları görebiliyor arkadaşlar. Hem Avrupa en ideal tercihleri görür sevgili dostlar, hem Türkiye'deki ideal kombineyi görebilirler. Fakat YouTube Topluluk Odası üyeleri arkadaşlar sadece Türkiye'deki ideal kombineleri görebiliyorlar sevgili dostlar. Loca üyelerine paylaşılan Avrupa en ideal sağlam tercihleri göremezler sevgili dostlar. Zaten loca bölümü arkadaşlar günlüğü 20 TL'ye denk geliyor sevgili dostlar. YouTube, çünkü YouTube üyelikleri arkadaşlar aylıktır. Google tarafından YouTube aylık alır bunları. Günlüğü 20 TL'ye denk geliyor loca bölümü. YouTube Topluluk Odası bölümü de arkadaşlar günlüğü de 8 TL'ye denk geliyor. Komedi gibi rakam bunlar sevgili dostlar. Bakın kafanıza göre hangi bölüme üyelik oluşturmak isterseniz oraya oluşturabilirsiniz. Kanalımda topluluk sekmesinden bunları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, Ajax'la Bodo Glimt karşı karşıya geliyor. Ajax'ın zaten son oynamış olduğu lig maçı arkadaşlar Heerenveen'leydi. O maçı da 2.5 üstü olarak değerlendirme altına almıştık sevgili dostlar. O maçı da Ajax 3-2 kaybetti bu arada. 2-0 geriye düşmüştü. Maç 3-2 bitti. Bu arada son dakikada 3-3'e geldi bu arada maç arkadaşlar. Aynen 3-3'e geldi ve 3-3'e geldikten sonra iptal edilen bir golü var Ajax'ın orada. 3-2 Heerenveen'e kaybettiler. Yani Ajax gollü maçlar geçiriyor arkadaşlar. Kendi liginde de gollü maçlar geçiriyor. Burada Bodo'ya karşı da oynayacaktır kendi evinde zaten. Gol ve goller de bulacaktır diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar bu karşılaşmada Ajax takımı. Yani şunu biliyoruz. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Şimdi Ajax pozisyonlara girecek mi? Girecek. Çok basit bir örnek vereceğim şimdi. Daha 2 gün önce oynanan maçtı mesela, değil mi? Mesela ne maçı vardı? Leipzig Real Madrid maçı. Şimdi Ajax Bodo Glimt. Buradan Bodo nasıl futbol oynuyor zaten? O da ofansif oynuyor. Gollü maç geçer arkadaşlar. İsteyen ev 1.5 üst alsın, isteyen 2.5 üst alsın. Ajax'tan 2 gol bekliyorum. Maç genelinde de 3 gol de bekliyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ajax'tan 2 gol zaten ev 1.5 üst demektir. Maç geneli 3 gol de toplam gol 2.5 üst demektir. Yani hangisini almak isterseniz alabilirsiniz. Ben Ajax'ın 2 golüne yöneleceğim arkadaşlar burada. Çünkü dediğim gibi ev sahibinden kaynaklı Ajax'ın oyunu daha baskılı olacaktır burada ve 2 gol bulması muhtemeldir diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Benim tercihim ev 1.5 gol üstünden yana oldu burada. Ev 1.5 gol üstünün de zaten yaklaşık 1.38 1.40 bantlarında da oranı bulunuyor arkadaşlar. Ajax'ın atacağı 2 gol olarak ben değerlendiriyorum burada. Şöyle bir şey var. Girdikleri pozisyonları atarsalar gelir arkadaşlar. Atamazsalar geçmiş olsun. Örnek Leipzig, Real Madrid.
Pozisyona gireceğini maç önleri değil mi? Tahmin edebiliyoruz analizlerimizden kaynaklı. Girecek pozisyona bir tane atarsa okey diyoruz. Ama onca pozisyona giriyorsun. Bir tanesini at bir zahmet ya. Yok karşı karşıya kaçırmalar. Önündeki topu yok dışarı vurmalar. Bilmem ne. Hani maçta pozisyon olmasa okey diyeceğim de. Hani pozisyon yok desek maçta. İsabetli şut iki tane desen arkadaşlar. O maçta mesela. Şöyle açayım ben size, bakın bak. Burada. Şurada şurada. Bakın pozisyon yok deseniz tamam mı? Okey diyeceğim. Leipzig'e bakın arkadaşlar. Ne kadar çok pozisyona girmiş. 14 şut var. İsabetli 9 şut. 9 şut isabetli şut çekiyor ve kaçan net gol pozisyonu arkadaşlar 3. Bunu yani burada bir tane atman lazım. İşte bazı maçlar vardır arkadaşlar. Nedir? Sürekli bir tane takım bastırır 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 gol bulamaz. Ama bir tane takım hiç geldiği ilk atakta gol bulur. Mesela gol bulur. İlk atakta gol bulur. Yani futbol arkadaşlar. Şeyi de ne hatırlayın mesela hafta sonu işte Fenerbahçe Alanyaspor değil mi? Fenerbahçe bastırıyordu. Ne oldu? Bir kere geldi ilk pozisyonda golü buldu Alanyaspor. Tak ne yaptı? 1-0 öne geçti. Ya futbolun cilvesi bu arkadaşlar. Ama yani bir zahmet o kadar pozisyona giriyorsanız da atın be kardeşim ya. Atın be kardeşim değil mi? Ulan böyle dediğinizde Liverpool'la Manchester United maçı geldi aklıma arkadaşlar. Liverpool'la Manchester United maçı vardı, hatırlıyorsunuz mu? 1-2 ay önce mi ne? 2 ay değil de 1 aydır ya, 1,5 ay falandır herhalde. Maç Anfield'da oynanıyor. Liverpool Manchester United 0-0 biten maç. Ulan dünya KG falan basmış bilmem ne bir şeyler, tamam mı? Ya da Liverpool kazanır falan filan. Liverpool 35 şut arkadaşlar. <laughs> Bak 35 şut tek kale bunu atıyor. 20 şut bilmem ne, açın bakın. 35 şutla bunu attılar United'ı. Toplar direklerde patlıyor. O oluyor, bu oluyor. Yani canlıdan girenler mirenler desek size. Hani canlıdan girenler falan alayını yatırmıştır o maç arkadaşlar. Alayını yatırdı zaten o gün, onu <laughs> söyleyeyim ben size. Maç 0-0 bitti arkadaşlar. 35 şut 36 şutu var. 2 kaç? 3 topu mu direkten mi ne dönüyor Liverpool'un? İnanılmaz yani, neler neler. Ya işte futbolun cilvesi bu ya. Ama böyle olunca da güzel olmuyor be kardeşim. Onca pozisyonu değil mi? Bir tane az, herkes sevinsin ya. İddiacılar, herkes bak iddia oynayanlar böyle sevinir. Ne oluyor? Boş yere milleti yatırıyorsunuz kardeşim ya. Neyse arkadaşlar. Değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.